Selamlar, umarım keyifler yerindedir. Bugün yine para piyasalarındaki önemli gelişmeleri konuşacağız. Bu önemli gelişmelerin yanı sıra benim piyasalarla alakalı hem borsayla hem Amerika piyasaları hem de kripto ile alakalı beklentilerim neler ve nasıl işlem alıyorum, nelerde aksiyon alıyorum? Bunlardan da bahsetmek istiyorum bu videoda. Hazırsanız hızlıca bültene geçelim. Bu esnada da sizlerden videoya bir beğeni hatırlatması yapmak istiyorum. Şimdi borsa ile birlikte başlayalım isterseniz. Borsaya baktığımız zaman geçtiğimiz hafta yükseliş trendi kırıldı ve burada bakın retest aşaması da gerçekleşti. iki yüz seksen dört dolara kadar, seksen üç dolara kadar bir düşüş gördük biz. Şimdi bu düşüşün ardından güçlü bir yükseliş daha yaşandı bu son iki günde. Bunun da temel sebeplerinden bir tanesi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın yıl sonuna kadar Türkiye'ye elli milyar dolar para giriş olabileceğinden bahsetmesi üzerine oldu. Şimdi bu beklentiyle birlikte borsa yükseldi. Şimdi sert yükselen ürünlerde hangi piyasa olduğu fark etmez. Çok sert yükseldiyse düşüşün ardından, sert düşüşün ardından sert bir yükseliş hamlesi daha gelir. Bu her zaman böyledir. Düşüş trendleri de bu şekilde başlar zaten. Piyasalar yükselir, içeride alamayan, dışarıda bekleyen kullanıcılar ilk düşüşte yüklenirler ve ufak bir tepe daha oluşur. Şimdi baktığımız zaman burada teknik olarak bakın bu tepe ardından daha düşük bir tepe oluştu bugün. Şimdi eğer bu tepeyi biz kıramazsak, üç yüz on bir üç yüz on dörtlere gelemezsek fiyat aşağı yönlü gitmeye devam edecek. Şimdi bu aşağı yönlü hareket gelmesi durumunda da bakın şu sarı oklarla çizdiğim gibi bir düşüş trendi oluşabilir. Bu düşüş trendi oluşursa bakın şöyle bir üçüncü temas gerçekleşirse evet biz düşüş trendine giriyoruz diyebiliriz. Ve iki yüz seksen dört dolar dibinin altında bir kapanış olursa evet mevcut dibin altında da bir yeni dip oluşması durumunda teknik olarak görünüm oldukça kötü bir hale gelecektir. Dolayısıyla da şimdi bizim burada birazcık izlemede kalmamız lazım. Borsa zaten hali hazırda yakın zamanda yükseldi. Bir tarafta herkes alıyor, işte bakkal, berber, herkes borsayı konuşuyor. Satma zamanı geldi demek ki diye bir kavram var. Böyle bir olgu var. Şimdi bunun yanı sıra herkes giriyor, çakacaklar borsayı diye satan da çok ciddi bir kesim var. Bunu da görüyorum ben sosyal medyada vesairede. Dolayısıyla da burada bir kararsızlık var. Şimdi hangi taraf galip gelecek bilinmez. Ancak borsaya şöyle bir geniş perspektiften baktığımız zaman biz iki bin on üç yılından beri, bakın beş yüz dolar zirvesi iki bin on üçte görülmüş. O zamandan beri düşen bir borsa görüyoruz. on yıldır düşen bir borsa ve son bir buçuk yıldır sert yükselmeye başlamış. Şimdi burada baktığımız zaman beş yüz dolarlara tekrar gitme ihtimalimiz olduğunu söyleyebilir miyiz? Bence söyleyebiliriz. Şimdi bunun için Türkiye'nin ekonomik anlamda ciddi ilerlemesi lazım. Bunun için en temel katalizörlerden bir tanesi Türkiye'nin şu anda çok ciddi döviz ihtiyacı var. Belki elli milyar dolarlık, belki yüz milyar dolarlık bir şekilde bir para sağlanabilirse bu noktada borsaya çok güven gelecektir ve piyasalar yükselmeye devam edebilir. Şimdi piyasalar da böyle yükselmekte ısrarcıyken de rüzgarın tersine işemeye çok gerek yok diye düşünüyorum ben. Benim borsaya bakış ve aksiyon açım, borsa on yıldır düşüyor ve Türkiye ekonomisinde belli değişikliklerin olduğunu, bazı rasyonel hamlelerin başladığını görebiliyoruz. Belki de iki sene sonra Türkiye ekonomisi iyi bir hale gelecek. Belki de iyi paralar bulunacak, iyi yatırımlar alacağız. Seneye Fitch kredi notumuz biraz daha yükselecek. Dışarıdan para girecek. İyimser senaryoda konuşuyorum. Borsanın devam etme ihtimali var. Ama tabii ki de biz bu iyimser senaryoya bakıp piyasalar gidecek, borsa gidecek, biz burada borsaya girelim diyemeyiz. Zaten hali hazırda kaymaklı olan kısmını insanlar aldı. Şimdi bu noktada ben nasıl yaklaşıyorum borsaya? Hep söylüyorum, borsada benim bir yatırımım yok. Yani birikmiş bir parayı alıp borsaya koymadım. Ama ne yapıyorum? Borsada da şimdi böyle bir trend varken yenilenebilir enerji alanındaki çok büyük hamlelerin olduğunu zaten bir süredir görüyoruz. Dolayısıyla da ne yapıyorum? Her ay gelen işte ödemelerimden, maaşımdan on günde bir, on beş günde bir, onar bin T L'lik, beşer bin T L'lik. Yani bu İlla çok büyük paranız olmasına gerek yok. İşte asgari ücretle çalışıyorsunuzdur, kira ödemiyorsunuzdur. üç bin lira ayırırsınız, ayda üç tane hisse alırsınız. İşte öğrencisinizdir, haftada iki yüz elli liralık hisse alırsınız. Yani bu şekilde hisse toplama yolunda gidiyorum ben. Ufak ufak alımlar yapıyorum. Ufak ufak ama böyle. Yani hani para biriktirir gibi. Çünkü bu alanda uzun vadede özellikle enerji piyasalarında, enerji hisselerinde ciddi bir fırsat olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden de enerji hisseleri ağırlıklı olmak üzere bakın burada takip ettiğim enerji hisseleri burada. Yakın takibimi aldığım, beğendiğim enerji hisselerini burada sizlerle de paylaşıyorum. Burada lütfen kendi araştırmanızı yapın. Bunlar benim takip ettiğim hisseler. Ben bu hisselerden bazılarına elime para geçtikçe fiyatına bakmadan üç bin lira, beş bin lira, hani çok böyle beni etkilemeyecek, para biriktirir gibi, köşeye para koyar gibi, harcama yapar gibi hisse topluyorum. Dolayısıyla da bu hisseleri böyle elime para geçtikçe toplamaya devam edeceğim. Çünkü bunlara çok uzun vadeli bakıyorum. Ama yatırım yapma noktasında ise borsanın daha elle tutulur bir seviyelere gelmesini beklerim. Çünkü önümüzde üç yüz yirmi dolar direnci var. Bakın burası çok güçlü bir direnç. Bu direnç seviyesinden geriye gelme ihtimalimiz çok yüksek. En azından gerçekten bir boy daha düzeltmeye gidebiliriz teknik anlamda. Buradan bir düzeltmeye girerse de işte dediğim gibi böyle fiyat yapısına bakmak lazım. Bunu işte bu yüzden söylüyorum, videoları düzenli takip edin. Ben aksiyon alacağım zaman söylüyorum. Şimdi bakın buradaki düşüş trendi mesela başlar ya da buradan başlar. Şöyle bir seviye olur.
Bu noktada ben iki yüz yetmiş dolar bandından, altında da iki yüz elli dolar bandından buralar benim için cazip seviyeler. Bu seviyelerden oturur o zaman kripto varlıklarına sallıyorum beş on bin dolar para bozarım ve yatırım yaparım. O noktada bu şekilde yatırım yapmayı planlıyorum borsa tarafında. Şimdi borsa tarafından çıkalım, birazcık Amerika piyasalarına gidelim. J P Morgan'ın C E O'su Jamie Dimon yakın zamanda gerçekleştirdiği bir röportajda dünyanın Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz oranlarının yüzde yediye ulaşabileceği bir senaryoda hazırlıklı olmayabileceği konusunu uyardı. Yine ünlü yatırımcı Warren Buffett'ın sular çekilince kimin çıplak yüzdüğünü göreceksiniz sözünü hatırlatmış kendisi. Şimdi burada Amerika tarafında kaygılar giderek artıyor. on yıllık tahvil faizleri yüzde dört nokta buçuğa geldi ki bu iki bin yedideki kriz önceki seviyelerin hemen yakınına gelmiş durumda. Şimdi bakın burada da grafiğini size göstereyim. Bakın Amerikan on yıllıkları iki bin yedi seviyelerine kadar gelmiş. beş nokta iki seviyesi bu seviyeler dahilinde. Şimdi belki bu seviyelere kadar bir yükseliş görebiliriz. Amerikan on yıllıklarının yükselmesi ne anlama geliyor? Amerikan on yıllıkları A B D tahvilleri oldukça güvenlidir. Yani aslında altın gibi güvenli bir limandır. Çok büyük sermayelerin tercih ettiği bir yerdir Amerikan tahvilleri. Dolayısıyla da Amerikan tahvillerinin çok yükselmesi borsaya negatif bir etki yaratabileceği anlamına gelir. Dolayısıyla da Amerikan tahvillerinin yükselmesi piyasalarda bir panik de oluşturuyor. Şimdi borsa tarafında bir tedirginlik var. Amerika'da uzun süre boyunca faizlerin yüksek kalmaya devam edebileceğini sinyalini verdi. Bunun da sebeplerinden bir tanesi Amerika'nın borç sorunu. Şimdi baktığımız zaman Kongre Bütçe Ofisi C B O A B D federal borcunun önümüzdeki on yıl boyunca günde beş nokta iki milyar dolar artacağını göstermiş. Öyle öngörmüşler. Ancak borç tavanı krizi vardı geçtiğimiz dönemde. Hatırlarsanız borç krizinin sona ermesinden bu yana A B D'nin borcu günde otuz milyar dolar arttı. O zamandan bu zamana A B D'nin borcu da ayda yaklaşık bir trilyon dolar eklendi. Şimdi sadece faiz giderleri günde üç milyar dolara ulaşma yolunda ilerliyor. Bu da A B D'nin her saat bir nokta üç milyar dolar borç aldığı ve yüz yirmi beş milyon dolar faiz ödediği anlamına geliyor. Şimdi bu kadar yüksek borç ve faizlerden dolayı borçlanma maliyeti artarken Amerika para basmaya ihtiyaç duyabilir. Bu da enflasyonu daha yapışkan hale getirebilir. Amerika giderlerden, harcamalardan bir türlü kısmıyor. Borçlanmaya devam ediyor. Şimdi grafiğe baktığımız zaman bu kadar borçlanan bir yapının, bu bir ülke olabilir, bir şirket olabilir, baktığımız zaman olumsuz bir tablo olduğu çok açık bir şekilde ortada. Dolayısıyla da enflasyonla mücadele eden Amerika'nın faizleri bir süre daha yüksek tutabileceği beklentisi piyasalarda hakim. Dolayısıyla da hem borsa tarafında hem kripto tarafında bu seyir birazcık olumsuz gitmeye devam ediyor. Gelelim hisse piyasalarına. Nvidia ile birlikte başlamak istiyorum. Nvidia'da gördüğünüz gibi büyük bir rally yaşandı ve bu rally yükseliş trendinin kırılmasıyla birlikte artık evet Nvidia'da Sular geriye çekilmeye başladı diyebiliyoruz. Bunun güç kaybetmesinin sebeplerinden bir tanesi de A M D, Intel, Google gibi çip geliştiricileri seri üretime devam ediyorlar ve Nvidia'nın pazar payının azalmasına yol açıyorlar. Şimdi burada fiyat olarak baktığımız zaman yükseliş trendleri kırıldığı zaman alttaki desteğe ya da eski tepelere tekrar temas beklenir teknik anlamda. Dolayısıyla da baktığımız zaman üç yüz kırk beş dolar seviyesi artı burada da bir fiyat boşluğunu görüyorsunuz. Nvidia'da bu seviyelere kadar geri çekilme olabilir. Bunun geri çekilmesi de Amerikan piyasalarında, Amerikan borsalarında düzeltmenin biraz daha derinleşebileceğini, düşebileceğini, piyasadaki panik havasının negatif devam edebileceğini bize gösteriyor. Şimdi bu noktada ben hatırlarsınız Amerika'da çip üreticilerine yatırım yapmaya başladığımı, yine borsadaki gibi hisse toplamaya başladığımı söylemiştim. Şimdi Nvidia'da ufak bir short pozisyon aldım ben. Bakın şu seviyeden bir short işleme girdim. Şuraya da stopumu koydum. Şimdi Amerikan piyasalarında şu an biraz daha satıcı konumundayım ben. Hatta geçtiğimiz tweetlerde de işte yükselişler satış fırsatıdır, short fırsatıdır şeklinde belirtmiştim S and P endeksinin grafiğini paylaşarak. Yine aynı şekilde beklentim devam ediyor. Tabi bunda şöyle bir üç yüz yetmiş beş seviyelerine kadar inerse pozisyonumu kapatabilirim. yüzde bir buçuk iki stoplu bir risk aldım. Büyük bir pozisyon değil. Onu da hatırlatmış olayım. Şimdi bu noktada A M D, Intel ve şimdi en son yeni giren A R M, bundan birkaç video önce bahsetmiştik. Nvidia'ya rakip olabilecek, Nvidia'nın pazar payından çalabilecek ve henüz çok büyük rally yapmamış hisseler. Bu hisseleri de aynı şekilde fiyatına bakmadan ufak ufak topluyorum. Geçen gün işte bin beş yüz dolar bir para geldi cebime. Gittim bin dolarını attım Midas'a, işte üçünden de beş yüzer dolarlık aldım örnek verecek olursa. Yani bu şekilde yaklaşıyorum. Yine o Amerikan borsalarında da büyük bir yatırım alanında değilim. Ancak benim önümüzdeki birkaç yıl boyunca çip hisseleri, Amerikan çip üreticileri, enerji, yenilenebilir enerji şirketleri bu alanlara sürekli birikim yapmaya, kazandığımın bir kısmını buralara aktarmaya devam edeceğim. Yatırım yapılabilir bir ortam. Şu anda hem Amerikan borsası için hem Borsa İstanbul için cazip fırsat diyebileceğim şeyler görmüyorum. Belki hem Amerikan borsası hem Borsa İstanbul buradan yukarı yönlü hareket edecek. Ancak ben yatırımlarımı yaparken, bir spot yatırım yaparken çok büyük bir düşüş olmasını, düşüşlerin çok hızlanmasını beklerim. Bunun üzerine yatırım yapmaya çalışırım. Şimdi burada da Amerika borsalarındaki çip üreticilerini burada görüyorsunuz. Bakın burada da bu listeyi size paylaşıyorum. A R M, A M D, Dell, Intel ve Nvidia. Ancak Nvidia artık sırasını savdığını düşünüyorum ben. Diğer rakiplerine şans vermeyi, bunları toplamayı düşünüyorum. Ha, üç yüz elli dolar bandına gelirse Nvidia'yı da almayı ya da en azından long pozisyon açmayı düşünebilirim. Vadeli işlemlerde, e, hisse piyasalarında, endekslerde, altında, gümüşte vesairede nasıl işlem açtığımı soran arkadaşlar oluyor. BingX borsası üzerinden hem hisse piyasalarını hem endekse hem de altına, gümüşe vesaire işlem açabiliyorsunuz kripto parayla. Aynı zamanda kripto parada trade edebiliyorsunuz. Singapurlu bir borsa, bütün lisansları var. Her borsa ne kadar güvenilirse o kadar güvenilir bir borsa. Zaten iki tane alternatifimiz var bu piyasalarda. Biri PrimeXBT, ikincisi BingX. Bu iki borsa üzerinden yapabiliyoruz ama ben hisse işlemlerimi BingX üzerinde yapıyorum. Aşağıda yüzde kırk komisyon indirimli kayıt linki var. Yani referans geliri almıyoruz. Maksimumunu sizlere paylaşıyoruz. Oradan kayıt olabilirsiniz tercih eden arkadaşlar olursa. Hisseleri spot olarak nasıl alıyorsun, nasıl topluyorsun diyen arkadaşlar varsa da onu da Midas yatırım hesabıyla bir mobil uygulama aracılığıyla S P K lisanslı bir aracı kurumla birlikte yapabiliyorsunuz. Borsa İstanbul'daki varlıklarınız Takasbank güvencesiyle korunuyor. Hisse işlemlerinde de Amerikan hisselerinde de bir buçuk dolar gibi cazip bir komisyon avantajı var. O yüzden tercih ediyorum. Yine aynı şekilde onu da açıklama kısmından indirebilirsiniz. Hisse piyasalarıyla alakalı beklentim bu şekilde. Şimdi gelelim altına. Altın da tabii ki yakından takip ettiğimiz bir emtia. Şimdi altın grafiğine baktığımız zaman bin dokuz yüz dolar desteğinde direnmeye çalışıyoruz. Şimdi bu kadar dolar endeksinin arttığı, bu kadar negatifliğin olduğu ortamda da açıkçası altının biraz güçlü durduğunu söyleyebilirim. Bu aşamada altında birazcık izleyici konumdayız. Çünkü altının henüz yukarı yönlü hareket etmeyi sevdiği bir ortamda değiliz. O yüzden altın tarafında çok işlem almamaya çalışıyorum. Ama gümüş tarafında ben gümüşün altına göre bir tık daha iyi durduğunu söyleyebilirim. Gümüş tarafında şu an yükselen yapımız devam ediyor. Bu yapının altına inmediğimiz takdirde gümüşte görünüm fena değil. Şu seviyelerden de yirmi iki nokta yedi seviyelerinden de şu trend altı stoplu ufak bir long pozisyon almayı planladığımı söyleyeyim. Bunun dışında isterseniz kripto tarafına geçelim. Kripto ile alakalı beklentileri ve olasılıkları da konuşalım. Şimdi kripto tarafını hep söylüyorum. Çok hacimsiz şu anda zaten şuradaki seviyeler geçilmeden yirmi yedi bin üç yüz diyelim. Hani şu an bu trendin yukarı yönlü kırılıp üzerinde birkaç gün kalması lazım. Çünkü acımasız bir piyasa, silkeleme yapabiliyorlar. Sen alıyorsun burada bu ürünü. Burada geliyor. Aa diyorsun işte büyük düşen kırıldı. Herkesin gördüğü trend kırıldı. Geliyor fiyat burada. Sen burada birkaç gün seni bezdiriyor. Çat aşağı vuruyorlar. En acımasız fiyat hareketi. Dolayısıyla bunun için birkaç gün beklemek lazım bu trend kırıldıktan sonra. Bu fiyat yapısı olumlu bir hale geçmeden kripto tarafında ben işlem almıyorum. İşlemlerim şu anda İşte altında, gümüşte işlem açıyorum. Nvidia'da, Nasdaq'ta işlem açıyorum. Silkelemeler daha az. Şimdi yine P and L paylaşmak istemiyorum. Bir challenge üzerindeyim. bin dolarlı bir kasaya başladım BingX üzerinde. Onu çok büyük bir rakama getirebilirsem paylaşacağım. Getiremezsem <laughs> paylaşmayacağım. Şu anda çok iyi gidiyor. Biraz daha öngörülebilir olduğu için çok silkelenmiyorsunuz. Yani kriptoda bir long açıyorsun. Abi Onu silkeliyor, short'unu silkeliyor, aşağıdan bir şey oluyor. O kadar çok silkeliyorlar ki bir türlü vadeli de para kazandırmıyorlar. Yani bu ortamda kriptoda şu an hiç neredeyse işlem açmıyorum. Sadece bazen Bitcoin'de mesela şu seviyeden bir short aldım. Kapattım hemen geri gibi. Kripto tarafındaki bu hareketlilik gelmeden ben kriptoda dolu dolu işlem almayı şimdilik planlamıyorum. Zaten buradaki yeşil kutu destek olarak görevini görüyor. Anahtar bir seviyedir. Bu yirmi dört bin sekiz yüz seviyesi çok önemli bir seviye. Bu seviyenin aşağısına kırılırsak o zaman düşüş derinleşecektir. yirmi bir K, yirmi K seviyelerine kadar iniş beklenme ihtimali var. Bunun altında bir günlük haftalık kapanış olursa. Şimdi kripto tarafında yine Miles Dutcher'ın bir watch listi var. Haftalık narratif listesini paylaşmış. Link'le alakalı Ekim ikide SmartCon diye bir konferans var büyük ihtimal. O konferansa kadar pumplamaya çalışıyorlar Link'i. Şimdi Link'in grafiğine baktığımız zaman zaten gerçekten güzel bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Bu yükselişin ardından iki Ekim'den sonra bir Sell the News olayı gerçekleşebilir. Bunun bilgisini verelim. Link'ten bu şekilde bahsedilmiş. Optimizm, Optimizm'de bu hafta yüzde üçlük bir kilit açılımı olacak. otuz bir milyon dolara denk geliyor ki uzun süredir kilit açılımları Optimizm'de devam ediyor ve devam edecek. E, O P'nin grafiğine şöyle bir bakalım. Burada bir yükseliş trendi var. Ta günlükten süre gelen. Bu yükseliş trendinin ucunda duruyoruz. Bu kilit açılımıyla birlikte bu yükseliş trendi kırılma ihtimali var. Tabi buna piyasanın da etkisine bakmak lazım. Bu kadar düşmüş, hala günlükte oversold olmamış mesela. O P'nin sancılı hareketleri devam ediyor. Peki O P'de neresi böyle güzel, güçlü bir destek olarak çalışır derseniz sıfır dokuz seviyesi güzel bir destek olarak çalışabilir gibi gözüküyor. Burada küçük majör yükselişin başladığı yer burası. Yükselişlerin başladığı yer güçlü destek olarak çalışır. Bakın burada fiyat buradan başlamış. Kaça gitmiş? dört katına, üç katına yükselmiş. Dolayısıyla sıfır dokuz seviyesi optimizm takip eden arkadaşlar için destek görevi görebilir. Şimdi Frax'a geçelim. Frax'ta bu ara işte Fraxland, Frax E T H vesaire bir şeyler çıkartacaklar. Onun heyecanını yaşıyorlar. Teknik olarak baktığımız zaman büyük bir düşen yapısı vardı. Onun üzerine çıkmayı başarmış. Benim çok beğendiğim ancak işte beş seksen civarından galiba buralardan satmıştım ben Frax'larımı. Biraz daha dolar adedim arttırdığımdan bahsetmiştim. İşte Matic'i sattım, Frax'ı sattım. Elimde spot olarak Edu, F E T, Render, Ethereum kaldı. Ve bir iki tane çok ufak coin kaldı taşıdığım. Frax'ı oldukça beğeniyorum. Güzel bir yapısı var. Belki şöyle bir yedi dolar bandına kadar yükseliş görebiliriz. Ama ben burada kimseye alın satın diyemem. Çünkü kriptoda işlem önermiyorum. Frax'ta da belki hani bu seviyelere gelirsek bir short pozisyon almayı düşünebiliriz. Buraya da bir emir atayım. Frax'ın yanı sıra da en son olarak WorldCoin, bu OpenAI'ın sahibi, ChatGPT'nin sahibi WorldCoin de güzel bir yükseliş yapmış. Ya bu projede çok nefret edilen bir proje ve Bu nefret edilen projeler boğada acayip gidiyor. Ben bunu gözlemledim. Yine benzer bir senaryo görebiliriz diye düşünüyorum. Ben burada şuraya bir direnç çizdim. bir seksen bölgesi belki short pozisyon denemesi yapılabilir ama ben çok tercih etmem açıkçası. Şu an hala bullish gözüküyor. Bakın şöyle bir yükseliş trendi var minörde ve yükselen üçgene benzer bir yapı yapıyor. Hani burada şöyle bir aksiyon düşünülebilir. Şöyle bir yükseliş olur. Buradaki fiyata geri çekilme olursa buradaki fiyat retest aşamasında şöyle bir long pozisyon ben WorldCoin'de düşünebilirim. Tabii birazcık piyasaların hareketlenmesi lazım. Yani piyasalar hareketlenmeden çok aksiyon almayı düşünmüyorum. WorldCoin'de de böyle bir hareketlilik yaşanmış. Şimdi genel olarak kripto piyasasındaki bu dönem hareketlilikten bahsettim. Kripto piyasasında da beklentim arkadaşlar, F T X biliyorsunuz piyasayı çökerten F T X'te hepimizin parası gitti içeride. Şimdi talep toplama yirmi dokuzunda bitiyor. Talep toplamanın ardından F T X borsasını açılacak bir süreç tekrardan açılması kripto piyasasındaki hareketliliği geri getirebileceğini düşünüyorum ben. Bazı arkadaşlar diyor ki kripto piyasası bitti, bir daha boğa gelmeyecek. Bazı arkadaşlar diyor ki bir sonraki boğada yüz x'ler yapacağız, iki yüz x'ler yapacağız. İki kesimde sallıyor arkadaşlar. İki kesiminde hiçbir şeyden haberi yok. Kesinliği olmayan bir konuda konuşan insanların yorumlarına itibar etmeyin. Kripto piyasası dinamiği gereğiyle riskli, volatil ve regüle edilmemiş bir piyasa. Şimdi ben müdahale edilemez diyorum ama fiyatla alakalı algılayan arkadaşlar. Benim müdahale edilemezden kastım, siz D E X'te çıkartılmış bir coin'in pumplamasına müdahale edemezsiniz. Edemezsiniz. Adam alır, serbest piyasa. MetaMask ile girer, pumplar, yükseltir. Ya da borsadaki bir coin'in yükselmesine engel olamazsınız. Düşmesine de aynı şekilde. Dolayısıyla da kripto piyasasında yükselişler de çok hacimlidir, çok serttir. Düşüşler de çok serttir. Bu riski yüksek olanın ödülü de yüksek olur. Dolayısıyla da bizim piyasamızda böyle bir dinamiğe sahip. Ben kripto piyasasının her zaman var olacağına inanıyorum. Belki altcoin piyasasında çok büyük scamler olabilir. Bunu bu ayı piyasasında tecrübe ettik. Benim hisselere geçmemin temel sebeplerinden biri buydu. Çok manipülasyon, çok fazla kirli oyun, değer üretmeyen coinlerin yüzde doksan değer kaybetmesi ayı piyasasında beni bezdiren şeyler oldu. Ama Bitcoin gerçek, bunu saklayamazsınız. Ripple gerçek, akıllı sözleşmeler, Ethereum gerçek. Ben aldığım spot coinlerim duruyor Mart, Nisan aylarında ki kötü bir dönemde de almadım aslında. Yani F T X kapandı, Bitcoin on beş on altılara girdi. Ondan sonra coin almaya başladım. yüzde elli spot olarak portföyümde E D U, F E T, Render, Ethereum tutuyorum. Yeni spot alım bir boğa piyasası görene kadar almayacağım. Oldu da bir boğa piyasası gördük. O zaman alımlarımı tekrardan yaparım. Gerekirse daha pahalı olur. Onun dışında vadeli işlemlerde çok az, neredeyse almıyorum. Daha çok F X tarafında işlem alıyorum. Çok da memnunum. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Kripto böyle bir piyasa. Riski de büyük, ödülü de büyük. Sabreden kazanıyor bu piyasada. Coinlere, altcoin'lere de sadece boğa piyasasında alım yapmak gerekiyor ve doğru zamanda çıkmak gerekiyor. Uzun vade ben altcoin tutmayacağım. Yani Ethereum'u, Ripple'ı, bunları altcoin saymıyorum. Çünkü çok ciddi değer kaybetmiyorlar.
dört binden bin altı yüze bin yedi yüze gelmesi problem değil. Ama yüz dolardan beş dolara on dolara inen coinler var. O yüzden de kripto piyasasına bakış açım da benim çok değişti. Yatırımlarımı daha çok hisse piyasalarında ufak ufak toplayarak yapıyorum. Vadeli işlemlerimi kripto durgunken F X tarafında alıyorum. Daha kumardan uzak durmaya çalışıyorum. En azından hafta sonu kapalı, işte mesai saatlerinde kapalı. Daha mental olarak da iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Kripto piyasasında ciddi hareket yoksa kripto piyasasında izleyici kalmak, sabırlı olmak gerektiği kanısındayım. Bugün de uzun uzun dolu dolu bir video çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Lütfen videolarımı düzenli olarak takip edin. Videolarımı düzenli olarak takip ederseniz hem ne yaptığımdan haberdar olursunuz hem de piyasalarda olup bitenleri öğrenmiş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.